St. Petersburg, Rusya'nın ikinci büyük kenti ama kültür, sanat, turizmin ise başkenti. Biz de şimdi kentin kalbine, Peter ve Paul Kalesi'ne geliyoruz. Uçaktan indik ve uçaktan iner inmez hemen soluğu St. Petersburg'un şehir merkezinde aldık. Şu anda St. Petersburg'un merkezindeyiz. Peter Paul Kalesi'nin önündeyiz. St. Petersburg, Rusya'nın ikinci büyük kenti ama kültür başkenti, sanat başkenti. Yaklaşık 5,5 milyonluk nüfusu var. Rusya'ya baktığımız zamansa yaklaşık 144 milyonluk nüfusa sahip olan dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Toprak bakımındansa dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip olan ülkesi. Hem Asya'da hem Avrupa'da dev toprakları bulunuyor. Ve biz de şimdi kültür başkenti St. Petersburg'u gezmeye başlayacağız. Ve St. Petersburg'u burada yaşayan tarihçi arkadaşımız Eray'dan dinleyeceğiz. Kendisi 10 yıla yakındır burada yaşıyor ve Eray Bey, sizi tanıtabilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum. Bekliyorduk, bekliyorduk. Nihayet gelebildiniz. St. Petersburg'un beyaz gecelerini kaçırmadan St. Petersburg'a sizi getirebildik. Biz de çok mutlu olduk sizleri burada görmekten. Çok güzel bir noktadan başlıyoruz yine St. Petersburg'u tanıtmaya. St. Petersburg'a siz buradan başladınız. St. Petersburg'un tarihi de bu noktadan başladı. Çünkü 1703 yılı, 27 Mayıs 1703 yılında hemen arkamızda gördüğümüz Peter ve Paul Kalesi'ne 1. Petro ilk taşı koyarak St. Petersburg'un tarihini başlattı. Şimdi o adının üzerine gideceğiz ve orada Peter ve Paul Kalesi'ni biraz daha yakından tanımaya çalışacağız.
Ve şimdi St. Petersburg'u keşfetmeye başlıyoruz. Kentin merkezindeyiz. Hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Ruslar Kiril alfabesini kullanıyorlar ve tabii ki para biriminden de bahsetmek istiyorum. Para birimi ruble. Hemen şöyle açmak istiyorum. Elimde 50 ruble var ve paranın hemen üzerinde arkamda görmüş olduğunuz Peter ve Paul'ün.
Evet, Peter ve Paul Kalesi'ni görüyorsunuz. 50 rublenin, Rus 50 rublesinin banknotunun üzerinde Peter ve Paul Kalesi var. Hemen arkasında ise şöyle gösterelim. Hemen arkasında ise tarihi birje, yani borsa binası veya gümrük binası dediğimiz bina var. Onun da önündeki deniz fenerleri, yani rostra sütunları buradan görebiliyoruz. İzleyicilerimiz hem buradan görebilirler Peter ve Paul Kalesi'ni, hem de rostra sütunları 50 rublenin üzerinde ve ileride gerçeklerini de göstereceğiz, görecekler.
O zaman keşfe başlıyoruz. Dünyayı geziyorum St. Petersburg'da. Kentin tam kalbinde yer alan bu görkemli kale Rus İmparatoru Petro tarafından 1703 yılında Hare Adası'na kuruluyor. Artık kalenin içine doğru ilerliyoruz. Çan çalmaya başladı. Saatler 8'i gösteriyor. Her saat başı bu çan çalıyor.
Evet, kesinlikle her saat başı bu çan çalar. Hatta her öğlen 12'de Peter ve Paul Kalesi'nin hemen surlarından bir top atışı yapılır ve bütün şehirde duyulur o. Herkes o top atışına göre saatleriniz 12'ye ayarlar ve düzenler. Bu tarihi bir gelenek hala devam ediyor.
Evet, çok güzel.
günümüzde de. Şimdi Peter ve Paul Kalesi'nin tuğladan olan surlarından içeriye doğru giriyoruz.
İçine.
Avlusuna çıkacağız birazdan.
Tabii turistler, yereller burayı her zaman ziyarete geliyorlar.
Her zaman, çünkü St. Petersburg'un en önemli binalarından ve tarihi binalarından birisi burası.
Wow, avluya girer girmez dev bir kilise bizi karşıladı. O sarı kubbe o kadar uzun ki.
Yüksekliği 122,5 metre ve St.
Evet.
Petersburg'un tarihi en yüksek binası. Bu bir gelenek ve kuraldı. St. Petersburg'da Peter ve Paul Kilisesi'nden daha yüksek bir bina yapılamazdı. Bu yasaktı. Bu yasak çok uzun yıllar sürdü ve şimdi artık şehrin dışına doğru ondan daha yüksek binalar yapılmaya başlandı. Ama hala şehrin merkezindeki en tarihi binalar içerisinde en yükseği Peter ve Paul Kalesi'nin içerisindeki Peter ve Paul Kilisesi'dir. Bu kilisenin şöyle bir özelliği var. Romanov Hanedanı, yani Rusya'yı yöneten Romanov Hanedanı'nın tamamı bu kilisenin içerisinde yatmakta. Yani onların bütün hepsinin mezarları burada.
Aa.
Bu şehri kuran 1. Petro'dan başlamak üzere.
Peki bu yanındaki yapılar nedir?
O zaman tabii burası bir kale olduğu için askerlerin yatakhaneleri var. Buranın bir mahzeni var.
Hı hı.
Buranın bir tutsakların kaldığı bir hapishanesi var. Ve o hapishanede ünlü Dostoyevski hapis yatmıştır. Ve birçok ünlü, dönemin ünlü, yani Rus tarihi içerisinde ünlü kişiler o hapishanede hapis yatmışlardır.
Hmm.
Bugün günümüzde bu yapıların birçoğu müze olarak kullanılmakta. Mesela arka taraflarda işkence müzeleri var.
Hı hı.
Hemen burada hala işlevsel bir darphane müzesi var, darphane var. Hemen arkamızda para müzesi var. Biraz ileride uzay müzesi var.
Wow.
Bu şehrin temelleri burada 1. Petro tarafından atıldı. 1. Petro Rusların son çarı, ilk imparatoru.
Evet.
Ve 1725 yılına kadar kendisi Rusların imparatoru olarak Rusya'nın başında kaldı. 1. Petro'nun heykeli tam burada.
Aa, birinci Petro bu mu?
Evet, 1. Petro bu. Ölürken yüz maskesi alınarak yapılmış. Ruslar aslında pek, evet, Ruslar aslında pek sevmezler bu şeyi, Petro heykelini.
Allah Allah. Hı hı.
Çünkü Petro burada çok çirkin görünüyor. Petro çok çok uzun boylu bir adam.
Biraz. Hmm.
Ve burada da böyle çok uzun boylu, elleri büyük, ayakları büyük şekilde.
Evet.
Boyuna kadar sizce?
1,85.
<laughs> Hayır, daha fazla.
2 metre.
Biraz daha çıkacağız.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet. O zaman 2 metre 5 santim.
Evet, kesinlikle öyle. 2 metre 5 santim. Ruslar genellikle onun parmaklarına dokunarak dilek dilerler. Onun için o parmakları öyle böyle sararmış.
Allah Allah. Sararmış artık.
Evet.
Rengi gitmiş.
Rengi gitmiş ve parlamış şekliyle.
Evet, şehrin kaderinin başladığı noktadan biz de gezimize başladık. Dünyayı geziyorumla. Ben de çok heyecanlıyım sizinle. Bakalım nasıl bir tur olacak. Neler öğreneceğim ben de sizlerden. Çok merak ediyorum. Şimdi üzerinde yürüdüğümüz köprü şu anda Peter ve Paul Kalesi'nin en eski köprüsü. Buraya Ionovski Köprüsü diyorlar. Şehrin kuruluşuyla yaşıt bu da. Çünkü kaleden şehre geçebilmek için veya şehir, daha o zaman şehir de yok. Yani adadan daha doğrusu ana karaya geçebilmek için buraya bir tahtadan köprü yapılmıştı.
Bu hala tahta bu arada.
Evet, onu söyleyeceğim. O günlerin anısını yaşatmak amacıyla ve o şeyi, duyguyu verebilmek için hala burada tahtadan bir köprü sürekli yenileniyor. Her yıl hemen hemen 2 yılda 3 yılda bir tahtaları yenileniyor ve bu köprü hala o tarihi yapısını korumaya devam ediyor. Tabii ki yıllar içerisinde çok fazla değişime uğradı. Fakat en azından o gün kurulan tahta köprü bugün de tahta olarak devam ediyor diyebiliriz.
Muhteşem. Hangi nehir bu?
Bu aslında Neva Nehri'nin bir kolu.
Kolu, evet.
Normalde Neva Nehri'nin bir kolu. Tavşan Adası'nın arkasından dolaşarak tekrar Neva Nehri'ne karışıyor. Ve Tavşan Adası küçücük bir ada aslında. Eskiden de orada tavşanlar yaşadığı için oraya Tavşan Adası demişler. Hala da bu isimle anılıyor. Ve işte şehrin tarihi bu adanın üzerinden başladı. Onun üzerinde de hem Peter ve Paul Kalesi hem onun içerisinde de Peter ve Paul Kilisesi var.
O zaman keşiflere devam. St. Petersburg'dayız, Rusya'da.